Aras bok bitirirsin Aras. Bok. Bok bitirirsin.
Hop Ahmet Çalın bir.
Ulan lan bitiriyor beyler, çarpın. Aras'a çarpın, bitiriyor.
I like my bitches repo.
Oğlum Aras orada hangi bala
Beyler Aras'a çarpın.
Repo.
gittin yalnız? Aras orada Ahmet üstünden üstüme çaydı. Ameliyatlerin bir kapanış
Ama muscle arabasıyla
Ahmet ya sen.
yaşayacaktı.
oynanmıyor ki.
Ahmet sen neredeydin ya?
Ne?
Beyler trolleyin. Beyler lütfen trolleyin.
<laughs> Arda'yı diyelim.
O kim? Arda mı o?
Abi Allah senin be.
Ya Miraç bırak oğlum. Ya amına koduklarım. Şeyde mi dalıyorsun?
Abi kimse bir şey diyor mu abi orada bir şey?
DNF yapın. DNF yapın. DNF yapın.
Ahmet Tarık bitirecek.
DNF yapın.
Tarık bitirecek yemin ediyorum.
DNF yapın hadi. Bırakmayın, bırakmayın, bırakmayın,
Beyler.
Abi Arda yaptığımıza bak abi, o bela okuyor mu?
bırakmayın. Bırakmayın, bırak.
Ahmet yapmayın. Ya oğlum Tarık bitiriyor. İbne evlatları. <laughs>
Hayır geçmesin, hayır geliyor.
Allah belanı.
Ahmet kaçıyor.
Mece seni.
Hayır, spin attı hadi. Hadi spin attı hadi.
Ulan ters geri geri gidiyor Ahmet.
Miraç tutamadım. Miraç sende.
Hadi, hadi. Geri al.
Bitiremez beceriksiz herif, bitiremeyecek.
Mece az önce Ömer'e
Ne kazma ne o?
Ne kadar rezil bir arabadır.
Miraç ne kazma herifsin, arkadan geç.
Bok gibi araba abi, gitmiyor. Kaymıyor hiçbir şey.
Kaza yaptın. Mece kaza yaptın.
Geliyorum.
Beyler o tünelde kim sıkıştı beyler?
Geliyorum.
O tünelde kim sıkıştı?
Kimse sıkışmadı.
Hangi akılsız?
Kimse sıkışmadı tünelde.
Kerem aç Kerem, yolu aç Kerem, yolu aç Kerem.
Her biri vurdu oraya Mece.
Kerem yolu aç Kerem.
Bendim.
Çabuk çabuk.
Arabayı durdurdum, ön kaldırdım, üstünden geçtim Ahmet.
Kerem çabuk çabuk çabuk. Tamam Aras bende, Aras bende.
Bekle oğlum, ben onlara vuracağım. Ben onlara vuracağım. Ben Ahmet, Miraç onlara vuracağım
Oha Mece.
<laughs>
Miraç.
Aa vur vur vur. Lütfen vurun Ahmet'e vurun. Ya Allah belanı vermesin.
Bay bay abi.
Oha arabam takla attı.
Adam tut.
Abi.
Tut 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 tut.
<laughs> Bay bay.
Tut, Ahmet tut.
Kerem şaka mısın?
Ahmet tut, Ahmet tut. Hayır hayır.
Tut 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 tut.
Hayır. Hayır. Hayır gelme.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Mece. Mece. Ya Miraç üçün.
Birinci kim? Birinci kim? Birinci kim?
Miraç arası
Birinci kim?
Benim.
tuttun Miraç. Arası niye tutmuyorsun?
Birinci kim?
Benim abi, benim Aras.
Tuttum Ahmet, 10 saniye
Birinci kim?
Benim.
tuttum.
Oy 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 oy.
<laughs> Aras o kayış ne lan?
Biri kim gördü? Çok güzel değil miydi ama?
Ben gördüm. Bak benimkine bak benimkine.
Wow!
Benimki de öyle.
Mece!
Anneler, analar ağlıyordu.
Mece! Mece!
Oha! <laughs> Ömer düzgün onu deme, o ağır bizde kelime.
Oynamayı bilmeyen gerizekalılar ya. Kendilerini adam zannediyorlar ya. Hokkabaz mısınız lan siz? Bye bye. Bye bye 2.
Bay bay Arda. <laughs>
Ha.
Arda'yı yolla, Arda'yı yolla.
Ben ölmem oğlum. Ben ölmem.
Ağzına sıçtık Arda'nı.
<laughs> Geri döndüğümü İbneler, ibneler dönsün.
MC bizde MC.
Sizi.
Abi.
Maç bizde.
Oha.
Ha, gel.
Hayır hayır tamam, bilerek yapma, az daha uzaya uçuyor.
Böyle adam olan frenler. Adam olan frenler yoksa en
Oğlum bu
Hayır oğlum, biz MC ile
sona sürerim.
rezil araba harbi dönmüyor Aras ya.
VS'deyiz şu an.
Ben MC'lerin hemen arkasındayım.
Erdem'le bir VS'deyiz şu an.
En
Lan MC!
Ya Aras.
sona giderim, beklerim Kerem'i.
MC ne oluyor?
Frenlemez o.
MC!
MC Şimşek McQueen'deki gibi yaptın MC, böyle giderken bir koydun takla attı MC.
MC! Ben hayatımda yani bir şey diyeceğim de. Yani hayatımda yaşadığım en büyük kaza olabilir bu. Adam böyle hani Araplar hani iki teker üstünde drift atıyor ya böyle.
Arabam iki lastik üstünde gitti, bir 50 metre falan iki lastik üstünde gittim, gördün değil mi?
Vurma.
Hani öyle
Abi Arda bende.
Kerem bir de.
<laughs> No life. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Beyler kombini niye Noel Baba bıyığı giymiş?
Ömer gir, Ömer gir, Ömer gir. İtemez daha, itemez. Helal lan, helal lan. Ahmet sen gir kenardan. <laughs>
Meclis seni Allah belanı versin lan.
Arda kes.
Ama vermesin daha doğrusu.
Ha tamam şimdi oldu.
<laughs> Oy! Ara sen de gir.
<laughs> Girdi, girdi. Bu. Abi ben böyle clutch görmedim.
Biz kazandık.
Ben böyle bir şey görmedim.
Babanız kazandı beyler.